Herkese selam, ben Zeliş. Bugün 2022'de okuduğum tüm kitapları böyle azar azar yorumlayacağım. Yani böyle aşırı aşırı konuşursam muhtemelen hiç susmam. Böyle dedim ufak ufak işte öyle yorumlayayım dedim. Bence güzel olabilir. Hadi başlayalım. Okuduğum ilk kitap Sabahattin Ali'den Kürk Mantolu Madonna'ydı. Bunu zaten daha önce okumuştum. Ama o ara böyle okuma ihtiyacı duydum ve tekrar okudum. Dedim ki bu kitap bana iyi gelecek, yaralarımı saracak. O yüzden. Tezkeresinden Cerrah kitabını okumuştum ama onu kütüphaneden alıp okudum. O yüzden şu an elimde yok. Polisiye gerilim tarzındaydı ki benim en sevdiğim tarz. Çok beğenmiştim, çok güzeldi. Tıbbi terimler çok fazla vardı. Bu yüzden daha çok hoşuma gitmişti. Kesinlikle. Av serisi, Av serisinin içi boş çünkü arkadaşımda. Av serisinin bence 2 ve 3. kitabı çok daha iyiydi. İlk kitapta belki bazı sıkıntılar vardı ama hele 3. kitap resmen üstümüzden uçak geçti ama olsun. Neyse bu serinin artık 4. kitabı çıkabilir mi lütfen? Yani bekle bekle nereye kadar? Lütfen artık gelsin. Ardından İçinde Bir Sen 1 ve 2'yi okudum. Bence ikisinin arasında böyle şey farkı yoktu. Puan farkı var diyemem. Bence ikisi de eşit düzeydeydi. Ya bir tık betimlemeler boğdu bence kitabı. Ama onun dışında kitabın konusu, işte fantastik kurgusu çok başarılı. Öyle. Ardından diğer okuduğum seri Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisi. Net bu yılın favorileri arasında. İkincisini daha çok sevmiştim. Bence birincisi de güzeldi. Lorduma bakar mısınız? Ne kadar şirin. Şunu kapat. Çok tatlı. Neyse. Gayet güzeldi. Artık 3. kitabı çıksın. Lütfen. Yani sonu öyle bir bitti ki. Sonra kitabım Yılan ve Güvercin. Ben aslında konusu fantastik olup ardından aşkın daha ön planda olduğu kitapları sevmiyorum. Bu yüzden Yılan ve Güvercin yani çok sevememiştim. Bu kitaba bakın, ışıltılı şıkırtılı. Neyse, bu yüzden devamlı getirmedim ki devam <laughs> kitapları da zaten çok pahalı ya. Artık bu kitapların fiyatları biraz azalabilir mi lütfen yani. Yaralasar serisi bebeğim gibi gerçekten. Çok seviyorum Yaralasar serisini. Çok güzel bir genç kurgu. Yani temposu da hiç düşmüyor. Mükemmel, harika. Çok iyi. Okuyun yani. Ben diğer kitabım Aşk Hipotezi. Aşk Hipotezi isminden de anlaşıldığı gibi aşk kitabı. Güzeldi, çerezlik bir kitaptı, tatlıştı. Ama bence yani aşk ilişkilerini daha fazla görebilirdik. Kitap çabuk bitti ya. Neden bu kadar çabuk bitti? Anlamadım. İki kitabım En Tatlı Kaçış ve En Çılgın Takıntı. Şu an elimde yok. Çünkü yok yani.
Ben sevmedim. Açıkça söyleyeyim. Bu konu hakkında daha detaylı konuşmak istediğim bir video çekmek istiyorum aslında. Ama şöyle, ben dark romance sevmiyorum. Bu kitaplarla onu anladım. Bana göre değil. Toksik ilişki bana göre <laughs> değil yani. Yani bilmiyorum. Hiç sevmedim. Mesela mafya kurgusuydu değil mi? Sen mafyasın. 3-5 tane adam öldür de ortalık bir şenlensin. Yok. Yok yani. Normal normal duruyor. Hayır yani. Ne bileyim bir sevgilisi falan kaçırılsın. Hayır, o da olmadı. Ne başka? Hiçbir olay yoktu kitapta ya. Ben mi yanlışım? Neden herkes çok sevdi de bir ben sevemedim bu kitabı? Sonraki kitabım Yaşar Kemal'den Yılanı Öldürseler. Bu kitabın ben konusunu çok beğendim. Gayet güzeldi bu arada. Zaten çok ince bir kitap. Yani bir çırpıda bitebilir. Ki Yaşar Kemal'in ben kalemini seviyorum. Betimlemelerine rağmen kalemi aşırı güzel bence. Çok da başarılı bir yazar kendisi. London'dan Kızıl Veba. Ben Kızıl Veba'yı çok beğendim. Bence klasiklere başlamak için yani çok ideal bir kitap. Ayrıca Jack London'dan bu yıl 2 kitap okudum ve Jack London'ın dilinin aşırı akıcı olduğuna karar verdim. Yani eğer klasik okumak istiyorsanız bence Jack London kitapları çok uygun. Çok kolay okunuyor çünkü. Kızıl Veba da bir distopyayı anlatıyor. Kitabım Kimse Gerçek Değil. Kimse Gerçek Değil'i ben çok seviyorum açıkçası. Çok sevmeyeni de var bu arada. Ama ben çok beğendim. Gayet güzeldi. Mesela kitaptaki Oflas karakteri klasik böyle Wattpad erkeği falan değildi yani. Çok iyiydi. Artı bilmiyorum. Çok akıcıydı yani. Neden beğenmiyorsunuz beğenmeyenler? Tabii herkesin kendi fikri ama çok güzeldi. Çok güzel bir genç kurgu. Ve Agatha Christie'den Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Ben her yıl en az 2-3 tane Agatha Christie kitabı okurum. Bu da en popüler kitaplarından çünkü Pera Palas'ta yazılmış bir kitap bu. Bu yüzden Türkiye'de de çok popüler. Ben çok beğenmiştim. Bence sonu bayağı iyi bağlanmıştı ve güzel bitti. Gayet hoş. Colleen Hoover'dan Bizimle Başladı, Bizimle Bitti. Bu kitap bu yıl çok ünlendi. Yani çok yerde gördüm. Ben de popüler kültürün bir kölesi olduğum için almak istedim. Bu şekilde. Bence güzeldi ama abartıldığı kadar böyle mükemmel, üst düzey, çok iyi. Mesela bu yılın favorileri değildi benim için. Anladınız mı? Ama vermek istediği mesajlar gayet güzeldi. Evet, o kitap Saklambaç. Saklambaç tam bir Netflix dizisi enerjisi vermiyor mu? Kapağıyla, içeriğiyle öyleydi. Ben Kabal'ın böyle her türden kitap yazmasını çok seviyorum. Yani çok başarılı bir yazar bence. Kalemi de öyle basit falan değil yani. O yüzden çok beğenmiştim. Oradan 6. Koğuş. Çok ince bir kitap. Ya bu kadar ince bir kitap nasıl bu kadar seni düşündürebilir? Ya eğer felsefeye ilginiz varsa, felsefeye böyle bir adım atmak istiyorsanız bence çok ideal bir kitap. Hem basit ve ince bir kitaptı. Yazımı basitti. Ama konu itibariyle çok güzeldi. Ahmet Ümit'ten Kırlangıç Çığlığı.
Ben Ahmet Ümit'ten iki kitap okudum. Bu ikincisiydi. Ahmet Ümit gerçekten toplumsal sorunlara göz yuman veya kulaklarını tıkayan bir yazar değil. Bu yüzden onu ayrı bir seviyorum. Bu kitapta da gerçekten yani toplumumuzda oluşan sorunları, problemlere değinmiş. Hatta kitabı okuduğunuzda, bu arada kitap polisiye, böyle katili anlıyorsunuz. Yani evet saçma gelebilir ama anlıyorsunuz bir taraftan. Bu yüzden hem farklı hem de bence çok güzel bir kitap. Yere Yakın Yıldızlara Uzak kitabı. Mahvetti bu kitap beni. Yani çok üzüldüm, çok ağladım, çok yıprandım bu <laughs> kitabı okurken. Gerçekten yani fena. Birimiz Ölmek Üzere kitabı. Birimiz Yalan Söylüyor'un ikinci kitabı aslında. Ben Birimiz Yalan Söylüyor daha çok sevmiştim. Birimiz Ölmek Üzere bence temposu çok düşüktü. Daha fazla olay olabilirdi. Yani normalde ben 10 üzerinden 6 verecektim. Ama sonunu okuyunca 10 üzerinden 8 verdim. Hayır, beğenmediğim kitaba da 10 üzerinden 8 veriyorum işte. Jack London'dan Martin Eden kitabı. Bu kitap bu yılın net favorileri arasında. Bu arada kalın bir kitap. Herkes bunu okumaktan korkuyor kalın olduğu için ama öyle düşünmeyin. Gerçekten su gibi akıyor kitap. Dediğim gibi Jack London'ın zaten dili inanılmaz akıcı ya. Bu yüzden ben çok sevmiştim Martin Eden'ı. Artı Martin Eden, buradaki bu arada baş erkek karakter kitaptaki, çok seviyorum. Ve yine Agatha Christie kitabı Roger Ackroyd Cinayeti. Bu da çok iyiydi. Ters köşelerle dolu bir kitaptı. Agatha Christie'nin bence her kitabı çok güzel. Ben çok seviyorum kendisini. Okuyabilirsiniz. Ve evet, bu yılın net en iyi kitabı Dorian Gray'in Portresi. Keşke yazar birazcık daha yaşasaydı. <laughs> Tövbe tövbe. Yani çok daha iyi bence kitaplar çıkarabilirdi. Çünkü Dorian Gray'in Portresi mükemmel ötesi bir kitap. Yani çok iyiydi ya. Yine bu yılın popüler kitaplarından Rhapsody kitabı. Rhapsody kitabı Yılan ve Güvercin gibi şey, aşk fantastik tarzında. Dediğim gibi ben bu tarz kitapları çok sevmiyorum. Ama ona rağmen Rhapsody'yi mesela Yılan ve Güvercin'den daha çok sevdim. Çünkü baş erkek karakter çok kibardı. Yani daha ne olsun, değil mi? Ve Ötenazi Okulu serisi. Şunun yan baskısına bakın, çok güzel. Neyse. Ben sevdim ama bence Yarala Sar çok daha iyi. Bu arada bir daha Maral Atmaca'nın kitaplarının böyle seri tamamlanmadan almayacağım ya. Şunun sonu öyle bir bitti ki. Ya 3. kitabın hemen çıkması lazım ve benim hemen okumam lazım. Ben bu kitabı gerçekten çok beğendim. Sizi gerecek bir kitap. Gerilim tarzında bir kitap. Ben buradaki katili tahmin etmiştim. Ama çok fazla gerilim kitabı okumamın sayesinde olan bir şey bu. Yoksa ne bileyim, çok okumuyorsanız eğer katili asla tahmin edemeyebilirsiniz. Çünkü çok saçma katil.
Ama çok güzel bir kitap. Sobe kitabı güzeldi. Ansel ve dedektif sahneleri bence güzeldi. Ama bence çoğu kişiyi katil tatmin etmedi. Beni de tatmin etmedi açıkçası. Çünkü herkes katili farklı birisi falan düşünüyordu. Ama onun dışında iyiydi yani. Ben beğendim. Livaneli'den Huzursuzluk kitabı. Huzursuzluk kitabını ben 3. defa okudum. İsmi gibi sizi huzursuz edecek bir kitap. Belki ağlayabilirsiniz, belki ne bileyim moraliniz bozulabilir kitabı okurken. Çünkü çok hoş bir kitap değil gerçekten. Livaneli de Ahmet Ümit gibi toplumsal sorunlara değinen bir yazar. Bu yüzden Livaneli'nin yeri bende çok ayrıdır. Çok seviyorum. Bu kitabı da okumanızı tavsiye ederim. Gurur ve Önyargı'ya ben çok büyük beklentilerle başladım. Ama maalesef ki beklentilerimi karşılamadı. Neden? Bence ana konudan çok fazla sapıldı. Çok fazla farklı farklı mevzulara girildi. Bence buna bu kadar gerek yoktu. Evet, yan karakterleri görmeliydik ama bu kadar görmemeliydik bence. Çünkü yan karakterleri görünce ana karakterlerin şeyini okuyamadık yani. Bölümlerini okuyamadık. O kadar çok yan karakter var ki zaten. Yarısı Kütüphanesi sanırım bu yılın en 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 popüler kitabı bu. Kitap çok sevildi, çok okundu. Ben kitaba ilk başladığımda ilk başları çok sıkıcı geldi ve yarım bıraktım. Ardından dedim ki kalk bu kitabı oku, bitir. Sonra okudum, bitirdim. Evet, vermek istediği mesajlar gayet güzel ama kitabın bazı bölümlerinde sıkıldım ben. Bazı yerler çok durağan geldi bana. Ama onun dışında vermek istediği mesajlar gayet iyiydi yani. Sokak Nöbetçileri 2. Bu kitap beni en çok ağlatan kitap. Şöyleyim bak, mutlu oluyorlar, mutluluktan ağlıyorum. Üzülüyorlar, üzüldüğüm için ağlıyorum. Yani mahvetti ya beni. Ama ona rağmen çok seviyorum. Yeri bende çok ayrı. Sokak Nöbetçileri bence çok çok ayrı bir kitap. Duygusal olarak çok başka yani. Ritim o kadar gerilimi yüksek bir kitaptı ki. Yani bizimle başladı, bizimle bitti kitabını yazan bir yazardan böyle bir kitap beklemiyordum açıkçası. Çok beğendim. Net bu yılın favorileri arasındaydı. Yani tonlarca ters köşe vardı ya. Bu nasıl bir şeydi? Resmen aklımı kaybettim okurken ya. Kitap benim ilk işbirliği kitabım. Bu yüzden yeri bende ayrı biraz. Kitap fantastik tarzda. Evet, bazı eksiklikler var kitapta. Mesela zaman kavramı bir tık sıkıntılı kitapta. Ama onun dışında bence fantastik kitaplara başlamak istiyorsanız dili akıcı olduğu için başlayabilirsiniz bu kitapla. Bu şekilde. Bak, tasarımı gerçekten çok güzel. Yan baskıları da aynı şekilde. Ben kitabı beğendim. Ama onun dışında ilk kitap olduğu için devam kitapları gelecek. Olaylar bir tık böyle azdı bence. Geçiştirilmiş tarzındaydı. Ama öyle bir yerde bitti ki. Yani İkinci kitabın hemen çıkması lazım. 2023 full böyle devam kitapları okuma yılı olacak herhalde. Öyle düşünüyorum. Warcross serisi. Warcross serisi çok güzel bir seri. İnanılmaz güzel bir dünya. Warcross dünyası. Bu arada bu yıl ikinci okuyuşum çünkü Warcross evrenini özlediğim için dedim hadi bir tane daha, bir kere daha oku falan. Çok güzeldi yine. Yine çok sevdim. Bu arada bu kitapları okuyacaksanız bir günde iki günde bitirmeyin. Sakin sakin okuyun. Sonra pişman oluyorsunuz. Ben pişman oldum mesela. Böyle. Sonuna geldik. Bundan sonra kitap okur muyum? Bir hafta falan kaldı zaten 2023'e. Bilmiyorum. Okuyabilirim, okumaya da bilirim. Ama bence gayet güzel. Bu yıl 44 kitap okumuşum. Daha ne olsun? Zaten hedefim 30'du. Adam olana çok bile değil mi yani? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.